Akran zorbalığı niye bu düzeye geldi? Çocuklar bir araya gelince yaramazlık yaparlar. Bu basit bir gerçek. Ama bunlar çocuktur. Sınırları bilmezler. Sineklerin Tanrısı isimli kitapta bu konu çok iyi hem de abartılı şekilde işleniyor. Hayır, kitabın ne sineklerle ne Tanrı'yla bir ilgisi yok. Bir adaya düşüp mahsur kalan çocuklar gruplara bölünüp yaramazlıkta çok fazla ileri gidiyor. Peki neden böyle oluyor? Çocuklar neden sapıtıyor? Dediğim gibi sınırları bilmiyorlar. Üç çocuk düşünelim. Birisi bir adım atıyor. Diğeri de onunla eşit bir adım atıyor. Üçüncü çocuk hem onlardan geri kalmamak hem de kendini ispatlamak için iki adım atıyor. Bu adımlardan ilki bir kedinin kuyruğunu çekmek, ikincisi kedinin kuyruğundan tutup havaya kaldırmak olabilir. Ya da hedef grup hiyerarşisinde alt sırada bulunan bir çocuk olabilir. Çocuklardan biri diğerini zorbaladığı zaman gruptaki diğer çocuklar da hiyerarşide alt sıraya düşmemek için aynı şeyi yapıyor. Neticede mazlum çocuk belki sürüden ayrı kalmama içgüdüsüyle aralarında bulunmaya devam edecek, belki daha az havalı olan başka bir arkadaş grubuna girecek. Tamam, mağara döneminde edindiğimiz kalıtsal güdüler çocukluğun verdiği sınırsızlık ve bilinçsizlikle birleşince ortaya böyle sorunlar çıkıyor. Peki bunun üstesinden gelemez miyiz? Elbette üstesinden gelebiliriz. Hatta bu gayet basit. Bilinçli ebeveynlerin ve öğretmenlerin işbirliğiyle akran zorbalığı en alt düzeye indirgenebilir. Öğretmen dediğim sadece okuldaki öğretmenler değil, çocuğun rol modeli alabileceği herkes aslında bir öğretmendir. Mesele okumayı yazmayı öğretmek değil, davranmayı öğretmek. Bugünün çocuklarından yarın sağlıklı bireyler elde etmemiz için bugün sağlıklı örnek olmalıyız. Ama hayır, söylediğim şey çok ütopik. Evet, insanların sağlıklı davranışlar sergilemesi ancak bir hayal olabilir. İnsanların ruh halini sadece ekonomi bile çok fazla etkiliyor. Adalet sistemi, eğitim sistemi düzelse bile insanlar sağlıklı davranamayacak. Eskiden böyle değildi. Bizden önceki kuşak daha iyi bir ülke devraldı. Ondan öncekilerin dönemi daha da iyiydi. Neticede bize bırakılan ülkenin hali içler acısı. Bir de demezler mi yeni nesil şöyle böyle diye. Ulan kimse demiyor ki bu nesli ortaya çıkaran sizsiniz, siz doğurdunuz, siz eğittiniz, siz örnek oldunuz, siz emeğimizin karşılığını vermediniz. Siz hükümetsiniz, muhalefetsiniz, ana muhalefetsiniz. Bütün bunları seçen sizsiniz. Sonuçta hem ülkenin geldiği hal, hem benim neslim Z kuşağı, hem sonraki nesil alfa kuşağı sizin eseriniz. Bir heykeltıraş düşünsenize, yaptığı heykele bakıp burnu çok büyüktü. Sen yaptın o heykeli.